Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. BİM yirmi yedi Aralık iki bin yirmi dört kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada, Benante porselen tabaklı ayaklı çay fincanı, yüz yetmiş dokuz lira. Porselen desenli demlik, dört yüz yetmiş dokuz lira. Porselen desenli şekerlik, yüz yetmiş dokuz lira. Porselen desenli sütlük, yüz altmış dokuz lira. English Home ikili fincan seti, yüz kırk dokuz lira. Bonera ocaküstü tost tavası, üç yüz doksan dokuz lira. Glass Innav cam kahve bardağı, yetmiş beş lira. Cam dondurma tatlı kasesi, üçlü, seksen beş lira. Kedi figürlü çift cidarlı borosilikat kupa, yüz yetmiş dokuz lira. Rakle meşrubat bardağı, beş yüz on cc, otuz altı Türk lirası elli kuruş. Mottolu cam kupa, iki yüz elli cc, kırk iki Türk lirası elli kuruş. Emaye Közmatik, otuz santimetre, doksan dokuz lira. Emaye Tepsi, otuz iki santimetre, yüz dokuz lira. Kahvaltı tereyağı bıçağı, yüz dokuz lira. Süzgeçli maşa, altmış beş lira. Mutfak gereçleri, elli iki Türk lirası elli kuruş. Dondurucu saklama kabı, bin altı yüz mililitre, otuz dokuz lira. Kaydırmaz tepsi çeşitleri, otuz santimetre, yetmiş dokuz lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet, seksen dokuz lira. Buzdolabı organizeri dik sepet, yetmiş dokuz lira. Hasır dekoratif sepet, on sekize yirmi santimetre, iki yüz yirmi dokuz lira. Hasır kulplu dekoratif sepet, yirmi dörde on dokuz santimetre, yüz altmış dokuz lira. Çift fonksiyonlu yağdanlık, dört yüz elli cc, yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe Aurora kase, üçlü, on dört santimetre, yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe Aurora servis tabağı, yirmi beş santimetre, yetmiş dokuz lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak orijinal kataloglardan haberdar olabilirsiniz. Paşabahçe Aurora çukur tabak, yirmi bir buçuk santim, altmış beş lira. Paşabahçe Aurora servis tabağı, otuz üç santimetre, yüz otuz üç lira. Paşabahçe Madlen tatlı tabağı, ikili, yüz altmış dokuz lira. Paşabahçe Bireyfas kavanoz, ikili yedi yüz otuz cc, yüz otuz dokuz lira.
İkonik kase, on yedi santimetre, otuz dokuz lira. Paşabahçe Gaia meşrubat bardağı, altılı, yüz doksan dokuz lira. Gaia su bardağı, altılı, yüz seksen dokuz lira. Invitation oval tabak, ikili, yetmiş beş lira. Tokyo kase, on dört santimetre, ikili, altmış beş lira. Ramekin kase, sekiz santimetre altılı, yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe kapaklı borcam fırın tepsisi, otuz bir santimetre, iki yüz kırk dokuz lira, kapaklı borcam fırın tepsisi, iki bin cc, yüz yetmiş dokuz lira ve kapaklı borcam fırın tepsisi, bin seksen cc, yüz on dokuz lira. Paşabahçe Aurora büyük oval kase, otuz üç santimetre, iki yüz on dokuz lira. Paşabahçe Bistro şeffaf kapaklı sürahi, bin sekiz yüz cc, yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe borcam baton kek kalıbı, otuz bir santimetre, yüz yirmi dokuz lira. Tuzluk biberlik, ikili, elli dokuz lira. Kasilli termal tayt, yüz elli dokuz lira. Kadın, erkek eşofman altı, yüz doksan dokuz lira. Kadın, erkek pijama altı, yüz elli dokuz lira. Kırlent kılıfı, yüz altmış dokuz lira. Çocuk peluş kulaklık, yetmiş dokuz lira. Mutfak havlusu, elli dokuz lira. Kadın terlik, seksen dokuz lira. Saç kurutma beresi, altmış dokuz lira. Saç havlusu, otuz dokuz lira. Şemsiye, yüz kırk dokuz lira. Banyo paspas seti, iki yüz yetmiş dokuz lira. Büyük boy valiz, yedi yüz doksan dokuz lira, orta boy P P valiz, altı yüz doksan dokuz lira, küçük boy P P valiz, beş yüz doksan dokuz lira. Dikiş kutusu, yüz on dokuz lira. Softy T V battaniye, üç yüz seksen dokuz lira. Tava koruma aparatı, üçlü, on dokuz Türk Lirası elli kuruş. Şeffaf saplı makas, yirmi santimetre, otuz altı Türk Lirası elli kuruş. Şeffaf saplı makas, on üç santimetre, yirmi altı Türk Lirası elli kuruş. Koltuk örtüsü yüz yetmişe iki yüz on santimetre, yüz yirmi dokuz lira. Kumtel beyaz turbo cam ankastre set, sekiz bin altı yüz elli lira. Senna otuz iki inç H D R D uydu alıcılı T V, dört bin yüz elli lira. Kumtel mini buzdolabı, dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Dietsu altmış beş inç Ultra H D Google T V, on yedi bin dört yüz doksan lira. Portatif vestiyer, bin iki yüz doksan dokuz lira. Oda nemlendirici, yüz elli dokuz lira. Gaz lambası, iki yüz kırk dokuz lira.
Kumtel dikey ısıtıcı, bin beş yüz doksan lira. Eksi otuz derece beş litrelik oto cam suyu, yüz on beş lira. Eksi yirmi bir derece beş litre oto cam suyu, doksan beş lira. üç litre radyatör antifrizi, yüz otuz dokuz lira. Oyuncak süpürge, yüz yirmi dokuz lira. Konuşan Defne Bebek, altmış santimetre, üç yüz seksen dokuz lira. Hot Wheels tekli arabalar, altmış yedi Türk Lirası elli kuruş. Sök tak uzay seti, yüz doksan dokuz lira. Oyuncak sevimli bebek, doksan dokuz lira. Fanuslu çiçek blok oyuncak, üç yüz elli dokuz lira. Oyuncak çay seti kekli, on bir parça, yüz on dokuz lira. Peluş ahtapot, iki yüz altmış dokuz lira. Oyuncak bebek çeşitleri, yüz otuz dokuz lira. Oyuncak şef mutfak seti, yüz elli dokuz lira. Oyuncak hayvanlar, otuz dokuz Türk Lirası elli kuruş. Uzayan oyuncak hayvanlar, kırk dokuz lira. Oyuncak mutfak seti, altı yüz altmış dokuz lira. Magnet puzzle seti taşıtlar, yüz yetmiş dokuz lira. Oyuncak sevimli telefon, altmış dokuz lira. Müthiş dedektif kutu oyunu, yüz kırk dokuz lira. Son kale oyunu, yüz yirmi dokuz lira. Oyuncak uçak garaj seti, iki yüz kırk dokuz lira. Kızma birader, otuz dokuz lira. Mekanik Hot Rod ve Race Truck, üç yüz yirmi dokuz lira. BİM yirmi yedi Aralık bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.